Merhabalar, sıvı yağlı şekerpare yapıyoruz. 2 yumurta, birinin sarısı üzeri için ayrılacak. 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya ve kabartma tozumuz, 1 çay bardağı irmik ve 2 su bardağı unu karıştırıp hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Sert bir hamur olmamasına özen gösteriyoruz. Yoğrulan hamurdan parçalar koparılıp şekillendiriyoruz. Ben oval şekiller yaptım. Daha sonra üzerine çatalla çiziklerini atıyoruz. Ve son olarak da yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. 190 derece önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarında üzeri kızarana kadar pişirip önceden kaynatıp soğuttuğumuz şerbeti ilk sıcağı çıkmış kurabiyelerin üzerine döküyoruz. Afiyet olsun.